Yani.
Ben antrenörüm, sporla ilgileniyorum. Crossfit, boks, fonksiyonel antrenman.
Evet, ben e, Mugen House isimli bir spor salonunun sahibiyim. Fonksiyonel antrenmanlar yapıyoruz.
Mugen ne?
E, boks.
Antrenman.
Evet, ben e, Mugen House isimli bir spor salonunun sahibiyim.
Ha.
Fonksiyonel antrenmanlar yapıyoruz. E, boks, striking.
Şimdi abi bugün seninle birlikte bir video tepkisi bölümü çekeceğiz. İki tane farklı videomuz var. Bunlar ikisi de farklı kolaj videolar. İçinde kısa kısa böyle farklı farklı videolar var. Biliyorsunuz video tepkisi ne yapıyoruz biz?
E, video izleyip işte <laughs> tepki.
Kamerayı küçülttüm.
İlki şöyle olacak.
Trimlememişim onu ya.
Spor salonlarında yaşanan enteresan
Arkadaşlar bilgilendireyim de sonra e, yargı dağıtmış gibi olmayayım. Yayına başladım. Oyuna balıklama girmiyorum biliyorsunuz.
Dördüncü ayımız kutlu olsun abi, iyi yayınlar.
Bir yayın yapıyorum önce, sohbet ediyorum, video izliyorum, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ondan sonra o sıktığı anda hop oyuna geçiyorum. Tatlı tatlı takılıyoruz. Oyuna saracağım. Bugünkü oyunumuz da dünkü oynadığımız oyun. Ee, Border bir şey işte lan, adını hep unutuyorum onu, niye bilmiyorum ama. Okey midir? Hani şey yapmayın, rica ediyorum. Oyuna geç, oyuna geç demeyin çünkü siz deyince kendi canınızı sıkıyorsunuz. Yani oyuna geç deyince ben geçmiyorum. Ondan böyle zorlamayın yani. Ha officer officer tamam yaşa. Boş boşuna banlanmayın, tatlı tatlı takılın. Ha I R L kısmını izlemek istemiyorsanız çıkın. Oyun izlemek istiyorsanız oyuna geçtiğim zamanlarda bir bakarsınız, gelirsiniz. Okey midir? Aynen. Bu arada timeout atmayın abi. Kalıcı banlayın modlar. Kökten banlayın. Siz de uğraşmayın sonuçta. O adam, bunu yapan adam bir daha gelip bir daha troller. Korkmayın. Bir de artık ban açmıyorum ben.
görüntüleri seninle birlikte yorumlayacağız.
Aa yaşasın.
Aynen. Spor salonlarında yaşanan fail'lar abi. Kazalar.
Abi spor salonunda yaşanan fail'ları severim. İnşallah şey yoktur böyle. Beli kopan, kafası kopan falan.
Süper.
Kesin şu vardır yani böyle halteri tam kaldırırken halter tepesinden düşen, o da takla atan filan.
Gerçi tepkolik çekmiş.
Ya da böyle aleti amacının dışında komik bir şekilde kullanan.
Evet, ağzının üstüne düşeceği çok belli.
Ablam kendi halinde spor yapıyorsun. Niye böyle toplara girersin?
Bayılacak.
Sıçtı.
Dur bakayım. Oo, oo.
Siktir, öldü mü lan o?
Dur bakayım. Oo.
Ya ağırlık, ağırlığın demiri barı adama bir şey yapmamış pek. Ağırlıklar çok büyük de kafayı kötü vurmuş.
Oo. Öldü lan.
<laughs> Öldü lan.
Oğlum öldü mü o?
Geriye düşecek. Of of of. Çok kötü. Çok kötü.
Oğlum onun bir videonun devamı varsa söyleyin ha. Vallahi öldü mü? Öldüyse gülmeyelim lan. Ayıp lan.
<laughs> Öldüyse gülmeyelim lan, çok güzel yorum ya.
Ya bilmiyoruz. Orada kesiliyor video.
Ha.
Ama
Araştıraydınız lan keşke, öldüyse vallahi ayıp ya.
<laughs> Bu arada bana da oluyor ya.
Arkadaş normalde öyle ace, acemi birisi değil. Yani çok da yaldı ilk alışta fakat çok zorladı abi.
Öldüyse gülmeyelim.
Çok zorlamak iyi bir şey değil. Kaçtığı zaman antrenmanını da hiç edersin yani.
ama kötü çarptı kafayı.
Çok kötü çarptı lan.
Antrenmanı hiç etmek öldü adam.
O niye oluyor abi?
Travma yaşamış mıdır? Ha değil mi? Bunun psikolojik şeyini hiçbir zaman atamaz üstünden. Oğlum adam hayatta mı diye biz ondan şu anda endişe duyuyoruz. Bu da diyor ki travma yaşamıştır diyor. <laughs>
Ya bunu biliyorum, akvaryum kırıyor hıyar. Mam mam diye.
Yapma. <laughs> Abi evde spor yapmanın işte sıkıntılarından bir tanesi.
Ananı geri zekalı. Lan topla lan balıkları.
<laughs> Ya bu bizden ya. Direkt bizden yani.
Topla lan. Oğlum balıklar ölüyor mu? Söyle lan, araştırdınız mı? <laughs> Bak ölüyorsa gülmeyelim ha. Ölmüyor değil mi? Yani oğlum,
Spor salonuna gittiğim zaman yanımda yılanlar falan vardı. Orkun'la video çekmiştik. Direkt daldım işte çiyanı, yılanı bilmem nesi. Spor salonunun ortasında böyle toplandı millet. Hiç affetmiyor. Direkt yılanı da alıyor, onu da alıyor falan. Ee, tam böyle mekandan çıkacağız, bir tane abla. Yabancı asıllı mıdır nedir? Böyle gördü, uzaktan hayvanları görüyordu. Onları doğasından mı aldınız? Falan böyle bir mimikler. Beş dakika bizi bir kitledi. Biliyorum biliyorum Orkun'la birlikte çalıştıklarını. Doğasından mı aldınız? Günah değil mi? Bilmem ne değil mi? Böyle kaça kaça ayrılmıştım. Aklıma gelen tek anı o.
oğlum biz Nişantaşı çocuğuyuz. Biz hayvan duyar kasar insanlarız yani.
Belli <laughs> orada işte duyar kasıyorlardı. Oo. Kuru kuruyu verdi. Abi o kabarıklık ne? Her tarafta bir kabarıklık var. Çözemedim. Neyse.
Nasıl biliyor musun? Şöyle, şöyle oldu abi bak, vücudunun içinde bir iç basınç var dengede. Sen buradan basıncı verirsen
Üç bacak değil bu arada. Altı bacağı falan var. Yani bak dize kadar olan mümkün değil diye düşünüyorum. Bir de şöyle sağ yukarı doğru çıkan var. Ortada bir var, bir de sola doğru çıkan var. Yani doğuştan belki dört yaraklıdır, ne bileyim.
Biliyor musun? Şöyle, şöyle oldu abi bak, vücudunun içinde bir iç basınç var dengede. Sen buradan basıncı verirsen o bir yerden çıkmak zorunda. Yani balonu ortasından sıkarsan ağzından kaçırır. Aynı mantık yani.
Ay bu çok kötü ya.
Abi bu çok kötü ya. Bu çok kötü bir durum işte. Bunu daha önceden yaşadım.
Ha altından. Bak bunu çok gördüm ha. Bu benim de başıma geldi. Aynı böyle yapmıştım lan
<laughs> Adamın çaresizliğini görüyor musunuz?
ben. Yemin ediyorum.
Kamerayı sağ üstte alsana abi, göremiyoruz adamları. Harbi mi lan? Nesini göremiyorsun oğlum? Yıllarca kullandığım kamera açısı ya.
Aynı böyle bak. Birebir aynısını yapıyorlar ha.
Roll of shame diyoruz biz buna abi.
O ne?
Roll of shame.
Ha.
Ağırlığı döndürerek aynen kaldıramadığın ağırlığı atmak.
Oy tosunum benim be. Barı mı kıracaksın? Ne yapacaksın?
Kafasını yere vurur bu.
O tutunamadı da. Of.
Ay kütle geliyor.
Of.
Ah.
Abi çok kötü oldu o ya.
Tombi.
Ayağa bak ayağa. Ayak özgürlüğünü ilan etti. Selamlar, iyi yayınlar.
<laughs> Hiç tahmin etmiyorum.
Eyvallah.
Ben rek üstüne düşecek sanıyordum.
Adamın kolu gırtlağım.
Yazık ya.
Çok kötü düşüyor ama ya.
Tutamadı abi.
Oha! Lan bir de düşüşünü gördünüz mü? Bebe top gibi sekti böyle ha. Run yavaş çekimde bile sekti. Dın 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 dın.
Bunlar yine ooo.
Oo.
Oo iğrenç abi. Üf.
Aga bu ağırlıktan değil ki. Kemeri öyle bir sıkmışlar ki herifin mide zaten ağzına çıkmış.
Allah belanı versin. Bunu niye izlettin lan?
Ya aklıma hep şey geliyor bu kusmalarda ya. Neydi o? Dur. Problem çocuk kusma sahnesi. Çıkar mı? Bu filmi çoğunuz bilmez, yaşı yetmeyenler. Baya güzel videoymuş ha. Bu ne ya? Ciddi misin? İzlesene izlesene ne abi? YouTube'da yok mu bu ha? Aa, nasıl lan? Bak piçe bak piçe, görüyor musun? Şimdi dünyanın en realite dışı kusmasını göreceksiniz. Midesi hassas olanlar izlemesin. <laughs> Böyle böyle bir kusmam var ya. Oha!
Yeter ama <laughs> yeter yeter. Direnin oğlum, direnin. <laughs> Bir filmin nasıl bir sahnesinin boku çıkartılır örneği. Ne var lan, aşure gibi işte abi. <laughs> Neyse.
Abi bu da, bu da, bu da başıma geldi. Ama hareketi yaparken değil, hareket bittikten sonra kustum.
Çimento.
Koştum abi tuvalete, yakındım.
Aynı şimdi.
Yetiştim.
Ha, bu komik video. Ben bu bebeği hatırlıyorum.
Oğlum heriflerin vücuda bak, soldakilerin.
Bu sokak videolar çeken bir zenci.
Kola bak oğlum adamın.
Bak işte.
Bu da bench kavgası abi.
Bak bir tanesi kafasına çarptıracak şimdi. Abi kocaman adamlarsınız ya.
Ha bunlar geyik yapıyor da.
Evet. O bench'ten kalkmaz adam falan. Kalktım böyle bütün terini böyle D N A'sını oraya bırakır.
Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler.
Ya tabii ki de elbet oluyor da bu iş kavgaya dönmüyor. Ben çok fazla yaşamıyorum ama çok fazla görüyorum tabii. Sürekli salonda olduğumuz için.
Onun bir prosedürü var yani. Normal bench için sıra beklersin. İşte anlaşamazsın, tartışırsın. Arasına küfredersin. Sonra <laughs> itersin, güvenlikler gelir, ayıramaz. Birbirine girersin. Bunun şeyi bu, hiyerarşisi bu.
Gidişat böyle diyorsun. Şimdi ikinci videomuza geçeceğiz ama herkesin aklında, bütün halkımızın aklında sporcularla ilgili iki tane soru var.
Nice güzel aylarımıza reisim, iyi yayınlar dilerim.
Bunlardan ilki şu, sana soruyorum. Hiç aynanın önüne geçip de üzerini böyle çıkartıp da of be ulan kaslarıma bak be, çok iyi kaslı.
Aha.
Hiç böyle bir baktın mı, süzüyor musun kendini aynada?
Çok yaparım. Hep yaparım.
Vallahi. <laughs> Nasıl?
Hep yaparım yani. Her zaman. Kendimi ne zaman aynada görsem
En sevdiğim tiptir o. En sevdiğim tiptir.
Abi yapıyoruz. Yani ben şahsen yapıyorum.
Yapıyorsun.
Bir de ben vücut geliştirmeci değilim. Yani benim işimin görselle de pek bir işi yok. Yani performans daha çok. Ama e, hepimiz yapıyoruz abi. Yani çünkü güzel bir şey.
Öf, şu kaslara bak be ulan ne adamım falan. Böyle bir şey istiyor musun ya?
Gerizekalı mıyım oğlum? Niye öyle bir şey diyeyim lan?
Abi bak şişirmişsin kasları. Tamam çalışmışsın, yıllarca çalışmışsın.
Ha? Ha?
Vay be. Şu,
Ya şimdi bırak yani, mümkün mü ya? Abi vücut yapan adam kendine bakar bir kere. Benim sinir olduğum dediğim tip şu. Ee, hiçbir boku olmayan ama yedi yirmi dört aynada kendine bakan adamlara sinir oluyorum ben. Herif emek vermişse işte ne bileyim pamplamıştır falan. Şöyle bir iki saniye bakar geçer. Sürekli kendini izleyenler var.
şu six pack'leri sayıp kaç tane var her gün diye bir bakıp hala altı tane var lan falan.
Ne yedirdiniz içirdiniz oğlum buna lan?
Vücudunu güzelleştiriyorsun ve değiştiriyorsun.
Selamlar.
Tabii ki de aynaya bakıp kendimizi övdüğümüz veya iyi gözüküyorum şu an dediğimiz oluyor. Özellikle yarışma zamanlarında vücudun her gün değiştiği için kendin de şaşırıyorsun yani. Sabah bir uyanıyorsun, yok artık diyorsun, ne olmuş ya?
O kadar.
E tabii.
Abi şimdi yine insanların çok merak ettiği ikinci soruyu soruyorum.
Ha. Vay ne insanlarmış lan. Ha.
Mesela bir sokakta yürüyorsun diyelim.
Ha.
Ya da bir ortamda oturuyorsun falan.
Ha.
Ee, hiç tanımadığın insanlar gelip kaslarına dokunmak istiyorlar mı?
Tabii ki.
Genelde e, merak edenler oluyor.
Ya bu abide vücut var mı? Yani kimisi gizli vücutludur böyle çıkardım yok eder.
Hiç böyle bir şey yaşadın mı?
Aa, evet oluyor.
Hakikaten mi? Bayağı dokunuyorlar yani.
Oluyor. Ben de hemen dokunmayacağım şu an tabii ki göremiyorsunuz <laughs> kaslarımı ama.
Tanımadığın kişi.
<laughs> Oluyor oluyor bana çok oluyor.
İzleyici, takipçi arkadaşlar hani sağ olsunlar çok da sevdikleri için geliyorlar. Hani soru soruyorlar,
Hayır daha böyle bir fit bir vücudu var belli de. Hani şey değil böyle bodybuilding yapmadığı belli ama parçalı olabilir.
fotoğraf çektiriyorlar falan. Birkaç tane arkadaş birkaç kere başıma geldi. Böyle anamın babamın yanında beni okşuyor. Abi şurası kaç santim, burası kaç santim.
Genelde küçük çocuklar oluyor. Abi dokunayım falan filan bir koluna oluyor ama bizim yaşımız veya bizim bizden daha büyükler. Ya içinden geçse bile <laughs> tabii ki de diyemiyor öyle şeyler.
Bu arkadaşın adı Baran mıydı ya? Hatırlıyorum.
Atıyorum alkollü bir ortamda diyelim. Alkolü fazla kaçıranlardan da dokunayım diyenler oluyor. Ben kesinlikle onlara karşı e, tepkim çok nettir.
Kızı... <laughs>
Şöyle yani hayır. <laughs>
İkinci videomuza geçiyoruz abi. Bu videoda da yanlış yapılan hareketlere bakacağız.
Tamam. Yanlış yapılan.
Aynen.
O da mı Yeditepe'li? Bu ne yapıyor lan?
Bir şey değil mi? Bu gece benim gecem. <laughs>
Bu boşalacak az kaldı. Bunu, bunu, <laughs> bunu alın abi. <laughs>
<laughs> Helal olsun.
Ayda.
Allah Allah.
<laughs> Ya ablacığım. Oğlum bu, nor- bu, bu- bunlar makaradır ya. Böyle bir hareket var mı oğlum?
Öne o kadar niye eğilirsin ki? Zaten ekipmanın
<laughs> Ya tek sıkıntı o mu kardeşim ya?
yanında tutacak yer var yani. Al işte bir başkası.
Reis kolay gelsin.
Allah'ım ya. Sırt hariç her yer çalışıyor.
Evet bu da bu gece benim gecem hareketi.
Bu da tamam. Bak bunların hepsi abi cinsel içerikli mesaj. Bunlar bu hareketleri yanlış yapmıyor. Ya hiçbir insan bu kadar aptal olamaz ya.
Nasıl?
Bunlar cinsel içerikli mesaj abi. Yani ben bu işi böyle yapıyorum diyor.
<laughs> Doğru.
Yersen.
Bu da bir ara modaydı biliyorsun, böyle karın kası çalışırken karına yumruk atmak vesaire.
Ben bu işi böyle yapıyorum bilesin.
Hiçbir faydası yok bu arada bunun.
Donate'leri, aboneleri okuyacağım şimdi.
Yani hiçbir faydası yok. Ama Instagram'a atınca abi böyle hardcore görünebiliyorsun.
Ha, hiç vurmuyor adam söyleyeyim. Hiç vurmuyor yani.
Peki böyle bir çalışma tekniği var mı?
YouTube'da var.
Evet, sadece
<laughs>
Oley.
Reis sakin ol ya. Koparacaksın.
Bunu var ya döv ya.
Bacağını koparacaksın.
Şu benim salonuma gelsin.
<laughs> Harbiden tam dayaklık ya.
Bunu var ya böyle yavaş yavaş. Böyle dinlene
Ha bir de çevreye verdiği rahatsızlık da çok bunun. Gürültüye baksana.
dinlene döverim yani. Ofise alırım.
Oo tavşan style'a. Minik minik.
Allah yardımcısı olsun.
Çat çat çat.
Amcacığım yani o yok ya, o ikinci baharını yaşıyor, ona bir şey diyemeyiz.
Karım adam mı?
Erkek mi kadın mı?
Oğlum aerobiği
Bu abla mı? Abla herhalde.
otuzar kiloyla çalışıyor.
Kadın mı bu arada o?
Onlar gerçek mi? Bu kadın mı erkek mi?
Karı mı dedi? Karı mı adam mı dedi değil mi?
Trapez çalışmaya çalışıyor galiba.
Güya, güya trapez çalışıyor.
Ama boyun fıtığı olacak haberi yok.
Yazık ya. Ben bunları görünce çok acıyorum ha. Vallahi çok acıyorum ya.
Abi şu an ne yapmaya çalışıyor peki?
Ben, hakikaten ben de bilmiyorum ya. Oh. Ya abi bak bu. Ya bunun bir açıklaması olmaz. Bu hata değil ya. Bu bilerek yapılmış ya.
Bak ablam çok iddialı bir kiloya giriyor şu anda.
Ay. Ne oldu oğlum kadına? Bu hareketin bir adı vardı ama ya. Bu normalde bench'te bel boşluğunu dışarı verdi mi daha rahat kaldırıyorsun ama <laughs> kırılır lan bu ortadan.
Al işte.
Aa,
E öyle ebem de kaldırır lan. Şöyle bir köprü kurdu anasını satayım.
Yani abartmış bu da arç olayını. <laughs> Ya.
Arching diyoruz biz buna. Kaldırmayı kolaylaştırıyor. Kadın bunun ustası. Bu bir fail değil. Bu abla helal olsun.
Peki devam.
Köprü. Al işte e, ben.
Uyumuş mu? Vay be. Teyzem yalnız teyzeme baksana makine kaybolmuş lan altında.
Poşetle gelmiş teyze.
Spor salonunun en iyi değerlendirme yöntemi galiba.
Abi spor salonuna gidiyor mu? Gidiyor.
Başlık ne anlama geliyor? Oyuna geçeceğim birazdan da.
Şunu soracağım sana. Genel olarak sence insanımız spor salonu adabını biliyor mu?
Yok maalesef.
Bilmiyor tabii ki de.
İnsanımızın spor salonu adabı var mı?
Abi çok az kişinin var bence ya.
Eskiye göre aslında daha iyi. Çünkü artık salonların kuralları var ve insanlar bunlara uymayı öğreniyorlar ama normal olarak e, başka bir yere gittikleri zaman, daha doğrusu kuralları bilmeden gittikleri zaman yaptıkları çok saçma şeyler oluyor.
Ulan sesi kıs dediniz diye kıstım. Evet, cumartesi izleyeceğiz.
Ya ben mesela bakıyorum bazen bir ağırlık takmışım. Bir arkamı dönüyorum. Geliyorum ağırlık gitmiş. Yani insan bir sorar ya da iletişim kurmayı bilmiyoruz. Hani bu hayatın her alanında olduğu gibi orada da iletişim kursak beraber de çalışabiliriz aslında. Spor salonu öyle bir ortam yani.
Spor salonlarına giden insanlara buradan bir öneride bulunacağım. Naylon tişörtler giymesinler. İnsanlar böyle ne kadar temiz olursa olsun e, o tişörtler yüzünden çok kötü kokuyorlar. Kendileri de fark etmiyorlar.
Plakaları taktın, bench'ini bastın az önceki hareketlerdeki. Bittikten sonra plakalarını tekrar yerine koyman lazım. Bu bizim
Evet abi bu yok ya. Bu birçok kişide yok biliyor musunuz?
ülkemizde daha hala uygulanabilen bir sistem değil. Sadece söylersen lütfen ağırlıklarınızı yerine koyun diye o olmaz. Yazarsan yine olmaz. Gidip uyarırsan yine olmaz. Küfür edip salondan atarsan o zaman belki bir düşünür. O zaman yani <laughs> bunun da silsilesi bu.
Amca ya. Hazır sporla içli dışlı kişileri biz buraya bir araya getirdik.
Hı hı.
Son bir sorum olacak sana. Biliyorsun spor kavramı çok geniş bir kavram haline geldi. Günümüzde böyle birçok şey böyle spor dalı altında gösterilebiliyor.
Evet.
Mesela satranç şu anda hala tartışılıyor mesela.
Evet.
Bir spor mudur değil midir?
Bilardo, satranç, e-spor var abi.
Heh. Heh, ona geleceğim.
<laughs>
E-spor çok tartışılan bir konu şu anda. Sence spor mudur değil midir?
Ya bu ciddi ciddi bir soru mu gerçekten ya?
Evet evet.
Ya banlıyorlar. Şey yapmayın. E, takılmayın.
Ciddi tartışılır bu arada.
E böyle bir spor olur mu ya? Böyle ne mantığı var yani?
Selam.
Ama satrançla aynı boyutta olmuyor mu?
Satranç da spor değil lan, oyun işte.
Ha, mesela satranç ama spor deniyor ya.
Tavla spor mu o zaman? Ey tavla da sorun. King atalım burada. Rıfkı'yı yiyen daha fazla heyecanlanır, kalori yakar.
Soruyu kaçırdım yine chatte oyuna geç diyenler yüzünden
King de o zaman spor.
Yani beyin jimnastiği dersek bir <laughs> spordan
ya.
Fiziksel değil ama
sayılır ama fiziksel bir aktivite içermesi gerekiyor bence spor dalı olabilmesi için.
Adanmışlık var, ona sürekli bir uğraş, çaba var. Bu ölçüde birazcık yakın tutabilirim ama vücudun dolaşım sistemini, solunum sistemini, kas gücünü, esnekliğini hedef alan bir şey değil. Yani spor diyemeyiz tabii ki. Spor tabii ki değil.
Ya şimdi baktığın zaman işin amacı şimdi onlar da başkalarıyla bir rekabet var, şey var ama spor olarak
efor mu olması?
Yemek versiyonum var bunun. Ne yemeği lan?
ya efor, ya şimdi baktığın zaman o da efor harcıyor. <laughs> Yani yoruluyor falan.
Doğru. Ama
Bilgisayar oyunu spor olarak vallahi milletin hasta hasta bitirdin bizi ya.
beynini ambel ettim, bölüm bitiriyorum abi şu an. <laughs> Sen bunu birazcık düşün yani.
Ben bunu gerçekten biraz düşüneyim.
Evet.
Şimdi sporun bence iki tarafı var. Bir tarafı fiziksel kuvvet,
Bir dakika, şu an e-sporla normal sporu mu kıyaslıyorlar? Ne yapıyorlar abi şu an?
bir de oyun tarafı var abi. Yani şimdi mesela baktığın zaman futbolcu olup fiziksel olarak çok zayıf, çok dayanıksız, çok kuvvetsiz
Oğlum ne alaka e-sporla normal spor?
insanlar var ya da çok şişman. O bağlamda baktığımız zaman e-spora spor demek e, mantıklı olabilir. Ya da spor dememek ukalaca, yanlışça olabilir. Hani nereden baktığına bağlı. Bence spor diyorum. Ama hani baktığın zaman bir fiziksel, yani akşama kadar oturuyorsun bilgisayar başında.
<laughs> Burak çok saçma sormuş.
Ee, yine de tabii yani saygı duyuyorum, spordur. Ama baktığın zaman hani işin hareket tarafında değil tabii ki.
E-spor spor mudur diye soruyorlar.
Peki bölümümüzün sonuna geldik. Alkışlıyoruz abi. Teşekkürler katıldığınız için. Renk kattın valla.
Ben teşekkür ediyorum beni çağırdığınız için.
Sağ olun. Bölümümüzün sonuna geldik abi.
Vay be, çok güzeldi ya.
<clears throat> Lan bunu izledik dur. Ellere bak kürek gibi ne lan, adam kaç kilo ağırlık kaldırıyor her gün.